Evet arkadaşlar, bu videomuzda Kawasaki ile birlikteyiz ve ben de No Connection. Evet, bugün ne oynuyoruz?
Arkadaşlar.
Survival'dı, build bilmiyorum bir şeydi, pek hatırlamıyorum. Neyse, ilk önce
Survival and Build mi? Öyle bir şey.
aynen. İlk öncelikle bir tahtayla ev yapacağız. Ev değil de bir kule. Tahtadan sonra tuğla falan. Bayağı ilerleyeceğiz. Yapabilirsek yapacağız. Acı noob oldum. Bayağı iyi. Kür kedisi Baba Pro da yanımda. Diğer adıyla Kawasaki. Aa, düştüm. Yukarı çıkıyorum. Butterfly, butterfly. Geldim. Çabuk yukarı çık. Arkadaşlar ayrıca bir veya iki hafta sonra yeni bir kitap yayınlayacağım. Şu anda kitap yazıyorum. Eğer siz de almak isterseniz linkini bırakacağım iki hafta sonra.
Hmm. Hmm. Lan adam beni sıkıştırdı orada.
Evet. Yani tamam, yukarı çık çabuk çabuk.
Bacon o kal. Hmm.
Special Round arkadaşlar çok güzel.
Hmm.
Hemen geliyoruz. Special Round, bunlar patlayıcı arkadaşlar. Kawasaki yardım lazım.
Lan.
Patlatacaklar burayı.
Bekle.
Yok edecekler. Bombastik yapacaklar. Evet arkadaşlar, bir abone olursanız daha fazla büyüyeceğim YouTube kanalımda.
Hayır. Hmm.
Ve sizler için daha iyi içerikler üretmeye başlayacağım. Arkadaşlar yarın Blox Fruits gelecek. Ama bugün maalesef gelmeyecek. Hayır. Küçük yeri patlattılar.
Ben orada kişileri
Kawasaki yardım lazım. Yardım ekibi.
yardım ediyorum.
Ben aşağı yardıma iniyorum. Arkadaşlar ayrıca çok da komik videolar çekeceğiz.
İki dakika kaldı.
Hatta bir bacon'ı bile e, hapsetmeye çalışacağız blokların içine. Tamam. Böyle bizim oralarda çok geziyorlar.
Bir, birisini hapsedek. Bir, hayır, Bacon ölüyor. Bacon ölüyor. Bacon ölüyor.
Bacon'ı kurtar kurtar. Nerede bacon? Ya. Duvarın arkasına kaçtı.
Hayır.
Duvarın arkasına kaçtı. Görmedim. Bir tane daha bacon var. Ha!
Nerede Bacon? Seni kurtaracağım. Tutuyorum sana.
Az önce gördüm mü? Herkes peşimdeydi.
Aa, canım.
Ben nasıl oradan kurtuldum?
Bilmiyorum. Sen orada kal bir yerde, ben arkandakilerini keseceğim.
Hayır, bir sürü var orada.
Adamlar çok hızlı ya. Hani zil çaldı. Ama ben açmayacağım. Hani arkadaşlar şu an geliyoruz. Arkadaşlar peşimdeler. Kawasaki yardım lazım.
Yardım ediyorum. Yardım etmeye çalışıyorum.
Kawasaki Kago'yu veya Kriko'yu çağır.
Lan ben patlayıcı.
Aa! Koruyorum bizim base'i. Bizim base'i patlatamazlar. Patlatamazlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi kaçıyor. Ya da kaçmıyor. Yanlış söylemişim.
Orada bir sürü her şey taşıyor onları. Bunlar düz durmuyorlar.
Yalnız son gıdımlarla şey bizim base düşmedi ha. Ve ben de son gıdımlarla yaşıyorum. Son gıdımlarla yaşıyorum arkadaşlar. Son gıdımlarla. Evet.
Ben bir sürü hayır yere düştüm. Bunlar patlıyorlar.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Hmm.
Kurtarmak için yolluyorum.
Hmm.
Aa, ben de öleceğim. üç, iki, bir, sıfır.
Hmm.
Evet arkadaşlar şimdi kurtulduk.
Bak sonunda.
Kurtulduk. Şimdi neyle yapacağız biliyor musunuz? Tuğlayla.
Tuğla tamam. Bak tuğla spam her tarafa. Kule yapmayak da yerde base yapak böyle. Yerde çok spamlarsak daha iyi. Çünkü biz yere yaklaştık ya daha kolay vurabiliyoruz. Hem de böyle çok kolay.
Yere her yere spamla, sonra azıcık yukarı. Ha, bacon'ı. Bacon'ı hapset oraya. Bacon'ı hapset. Hayır, küçülttüm.
<clears throat> Hapsettim ben.
Roblox'u küçülttüm.
Hapsettim. Hayır. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Hayır kaçtı.
Tam dur, ben yapıyorum, ben yapıyorum. Hayır.
Sen o taraftan ben bu taraftan.
Bacon orada.
Hmm.
Kafasını kapat, kafasını.
<laughs>
Kapat.
Kapattık. Kapattık. Kapattım tamamen. Kapattım. Şimdi de orada tutmaya çalışacak.
Küçük bir delik var.
Hmm.
Tamam, kapattım oraların hepsini.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar bacon orada kaldı. Bacon orada kaldı. Hayır, ben de içeri giriyorum. Hayır, bir tane daha adam geldi. Bir tane daha adam geldi.
Bombastic Side-Eye ismi. Ama bak bizim base'e.
Bombastik. Evet, base çok güzel.
Bizim base yüzde yüz çok iyi dayanacaktır.
mister Bombastic, bomba fantastik.
Biz şu anlık sadece bu tuğlalardan koyabiliyoruz. Ben aşağıdayım. Büyük bosslar gelirse ve diğer küçük elemanlar, onları öldüreceğim. Evet. Evet, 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 evet.
Lan, Bacon kaçtı. Baby, Bacon kaçtı.
Nasıl kaçtı?
Nereden bileyim? Reset çekmiş olabilir.
Bence reset çekti çünkü oradan pek kaçma imkanı yok açıkçası. Kanka bizim buralara elemanlar geliyor. Onlara bir gününü göster. Kanka büyükler geliyor, büyükler geliyor. Küçük elemanları boş ver, ben onları hallederim. Büyüklere saldır.
Evet, büyükler şeyi.
Tamam, biri gitti. İkincisi gitti. Küçük birkaç tane geliyor.
Hmm. Ben bak, bak patlatıyorum ben.
Büyüye sık kanka, büyüye büyüye.
Patlatıyorum ben büyükleri.
Tamam, sen full büyüklere git. Küçükleri hallederim ben galiba.
Ben bombalıyorum büyükleri.
Tamam, o büyük oradan oraya gider. Ben küçükleri hallediyorum. Küçükler de bir girdi mi bir daha çıkamıyor çünkü. Hayır, bir sürü zombi ordusu. Zombi ordusu.
Bir
Hayır, orada birkaç eleman var.
Oradaki, oradaki başkalara da yardım et.
Ediyorum ama bizim yere baskın yapıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an baskınları korumaya çalışıyoruz.
Et.
Bizim
Hayır, düştüm ben.
base'e kimse gidemeyecek. Hayır, Bacon da orada, Bacon da orada. Bacon da orada.
Hmm.
Bacon'a da saldırıyorlar arkadaşlar. Büyükleri kes, büyükleri kes. Kanka Bacon gidiyor.
Bacon,
Bacon öleceksin. Öleceksin. Adamlara doğru gitme. Sen o kadar soğukkanlı değilsin.
koruyorum Bacon'ı.
Koru ama geliyorlar.
Şu adamlar beni itiyorlar ya.
Hayır, bir tane daha Bacon var. Onu da koruyorum. Bekle, sık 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 sık. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Şu an Bacon'ları kurtarma operasyonu, Bacon'ları kurtarma operasyonu. Hayır, bir kişi bile bizim oraya gidemez. Bir kişi bile. Kardeşim getirme buralara onları. Getirme. Hayır, onları sakın getirme. Onları sakın getirme. Bir tane büyük geliyor.
Ben büyükleri.
Büyük geliyor kanka, iki tane. Tam biri gitti.
Onları patlatan benim. Hmm. O patlat patlatan benim. Hayır, Noob öldü.
Tamam, on beş saniye kaldı gördüğüme göre.
Hayır.
Lan hep bize geliyorlar artık.
Evet, hep bize geliyorlar. O yüzden sık bütün gücünle.
Biz uy kazandık.
Yes, kazandık. Arkadaşlar şimdi çelikle yapacağız. Evet. C'ye bas kanka buradan. Bas bütün gücünle. Ee, şu bacon'ı kapla. Bacon'ı kapla kanka.
Kasıyor çok. Kasıyor. Çok kasıyor. Ya. Hmm, hayır gidiyor gidiyor. Ya boş ver. Ahmet'i kapla. Ahmet'i kapla. Hmm. Hmm.
Kapladı mı o tamamen?
Ya Ahmet ya. Dempi kap. Dempi kapla. Demp. Der. Dırm. Ya kaçıyor dem. Dempi kapladım. Dempi kapladım. Çocuğu kapladım.
Nerede?
Orada ben orada spam bir sürü var. Orada bir sürü mavi olan yerde.
Kanka arkaya git.
Ortasında orada bir
Arkaya git, arkaya. Arkası bizim için en önemli yerden biri.
ama
O bombastik'in yanına git. mister Bombast. Kanka bütün gücünle kapla her yeri.
giderken kapla. İlk önce o o bizim kapladığımız çocuğa gidecek.
Tamam.
Sonra bize.
Beyler şimdi herkes duysun. Adamları yok edeceğiz. Evet. Kanka. Şu anlık ne yapmalıyız biliyor musunuz? Evet. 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 Bekleyin. Bekleyin hemen.
Lan bu ne? Aa, bunlar ne geliyor? Gelen gelene bak.
Geldim. Bombalılar mı geliyor? Bombalılar mı? Bombalılar mı? Hayır, bombalı değilmiş.
Yok.
Büyükmüş arkadaşlar.
Ya.
Büyük adamlarmış. Evet. Hemen hepsini yok et.
Lan şu
Vur kanka. İki maviyiz biz.
ya bu bu var beni öyle bir itiyor ki.
İki mavi. Kanka keşke yukarı çıksaydım. Biz burayı koruyamayacağız ha.
Kar orada bir tane noob beni itti. Ejudladı.
Aşağı mı düştün? Ah ah. Evet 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 evet. Ama oyunum nedense çok kasıyor. Aa, birkaç tane bizim oraya geliyor. Kanka gel, gizli yer var burada.
Dondur bunları, dondur.
Kanka şu an on birinci dakikaya girdik. İki video çekelim o zaman biz.
Çünkü hepsini göstermeye zaman yetmeyecek galiba.
Hayır. Şu adam düştü.
Arkadaşlar biz nasıl iyi biriyiz ya. Noob Bacon'ların hepsini kurtarıyoruz. Kanka bana yardım gerek.
Ben yardım edemiyorum diye. Ya o bizim kapladığımız noob gitti öldü.
O nasıl öldü ya? Neyse. Şu andaki herkesi kurtarmaya çalışıyoruz.
Belki ölmedi, bekle. Hala duruyor mu?
Bence öldü.
Evet öldü. Orada durmuyordur içinde. Evet içinde değildir.
Gel kanka gel, bir tane gizli yer var. Beni takip et.
Orada bir kendimizi kaplayak bir yerde. Kendimizi kaplayak.
Hayır, bir tane kaplama yeri var zaten, gel çabuk.
Banka gibi.
Çabuk gel. Bak burası. Gel.
İşte burada birden giriş yapak, kaplayak kendimizi orada.
Tamam, ben onunla uğraşırım. Sen içeri gitme yeri yap, ben de etrafı kaplayayım. Ama bunu iki bölüm yapacağız. O zaman şu an ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar sonrakisi ne olacak hemen bakıyoruz. Sonraki olarak biz ne yapacağız? Sonraki olarak biz V, V'de olan yeni taşları yapacağız ama şu anlık videoyu bitireceğim. Sağ taraftan kanalıma abone olursanız, sol taraftan diğer videomu izlerseniz çok sevinirim. O zaman Kawasaki ne diyoruz? Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.